Bir İngiliz, bir Alman, bir de Temel sahilde güneşleniyorlarmış. Alman birden ayağa kalkmış, deniz kenarına gitmiş. Şortunu indirip aletini denize sokmuş. Biraz bekledikten sonra suyun sıcaklığı 32 derece demiş. Diğer ikisi şaşırmış. 5 dakika sonra İngiliz ayağa kalkmış. Deniz kenarına gitmiş. O da şortunu indirip aletini denize sokmuş. Biraz bekleyip, daha ayrıntılı konuşmak gerekirse suyun sıcaklığı tam olarak 32.3 derece demiş. Ve gelip yerine oturmuş. Temel altta kalır mı? Hemen o da ayağa kalkmış. Deniz kenarına gitmiş. Şortunu indirip aletini denize sokmuş. Aradan 5 dakika geçtikten sonra geri gelip yerine oturmuş. Diğer ikisi sormuşlar. Sen ne ölçtün? Vallahi suyun sıcaklığını bilmem ama derinliği 70 santim demiş Temel.